Valla Cengo abi sonunda insafa geldi ve benim oyuncağımı tanıtmaya karar verdi. Gerçekten bütün gece hiç uyumadım. İnanılmaz derecede heyecanlıyım. Şimdi birazdan beni anons eder Cengo abi. Siz de ekranların başında hazırsanız ben de gidip hazırlanayım. Hadi Jarvis, tanıtım modu. Şşt. Süper Oyuncaklar kanalı, Süper Oyuncak Show'a hoş geldiniz. İşte bugünkü sunucumuz. <laughs> Iron Man, bu ne heyecanın böyle? Git, daha seni anons etmedim. Tamam Cengo abi. Valla art reaktörüm yerinde duramıyor. Hemen gidiyorum. Evet, işte bugünkü sunucumuz. Zeki mi zeki, yakışıklı mı yakışıklı, çok zengin ve çok sağlam kahramanımız Demir Adam. Şşt, geleyim mi Cengo abi? Tabii, şimdi gelebilirsin. Şşt. Oh, evet, fazla güç yüklemişim. Bir anda duramadım. Evet arkadaşlar, Süper Oyuncaklar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle muhteşem, harika, benim gibi sapasağlam bir oyuncakla karşınızdayım. İşte bugünkü oyuncağımız. Bir koşu gidip geleyim. Jarvis, oyuncak getirme modu. Demir Adam, çok gitti, biraz geri gel. Pardon, aşırı yükleme. Düdüt, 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 düdüt. Tamam, böyle iyi. Evet arkadaşlar, işte karşınızda Mega Bloks'un Demir Adam 2 serisi oyuncağıyla. İşte gerçekten benim oyuncağım. İşte gerçekten ben. Bütün gerçeklerin birleştiği oyuncak. Ve sabırsızlıkla bu oyuncağı bir an önce açalım ve bizi neler bekliyormuş görelim. Hemen kutu açma budu. Dur dur dur, hemen bekle. Biraz kutuya yakından bakalım. Bak bak bak, iyice bak. Evet arkadaşlar, iyice bakın. Bakın, yaklaşıyor. <laughs> Tamam, dur dur, biraz daha geri git. Evet arkadaşlar, Demir Adamımız çok sabırsız. Kutuya baktığımız zaman işte Demir Adamımız ve Demir Adam'ın üzerinde durmuş olduğu bir de uçan makinesi var. Öyle değil mi? Evet, ama bunu ne zaman yapmıştım hatırlamıyorum. Ama kutuyu açmak için sabırsızlanıyorum. Evet, o zaman biz de sabırsızlanıyoruz ve bir an önce kutuyu açalım ve bizi neler bekliyormuş görelim. Evet Jarvis, kutu açma modu. Hayda! Evet arkadaşlar, oyuncak kutumuzu açtık. Aa, ortamı değişti. Ya Demir Adam, sen oyuncak kutusunu açmak istemedin, resmen parçalamaya çalıştın. Olsun. Neyse, işte oyuncak kutumuzdan çıka çıka şu minicik Demir Adam çıktı. Ay, ne tatlıymışsın sen öyle. Cengo, oyuncağımızı arkadaşlara yakından göster. Uzaktan kimsenin gördüğü yoktur sanırım. Tamam, emredersin Demir Adam. Emir değil, rica, lütfen. Evet, görmüş olduğunuz gibi Mega Bloks'un içinden çıkan Demir Adam figürümüz. Nasıl birbirlerine ne kadar da benziyorlar, öyle değil mi? Ama zırhları biraz daha farklı.
Bu sanırım daha yeni bir zırh. Bu ise eski zırh. Öyle değil mi Demir Adam?
Vallahi ben de o kadar zırh ürettim ama hangisi yeni hangisi eski bilemiyorum. Ama ikimiz de çok ama çok havalı duruyoruz. Öyle değil mi arkadaşlar?
Sanırım öyle. O zaman şu figürümüzü yerimize bırakalım ve Mega Bloks'umuzu yapmaya başlayalım.
Tamam Cengo, sen onu bana bırak. Jarvis, oyuncak yapamadı.
Demir Adam olmadı.
Bir dakika Cengo. Jarvis. Zzzz, Jarvis. Efendim, kahve içiyordum. Ne kahvesi ya? Bizim oyuncak yapmadığımız çalışmıyor mu? Bizim oyuncak yapmadığımız yok ki. Allah Allah. Ya Cengo abi, sen şuna bir el atsan.
Tamam Demir Adam, yaparım.
Bizim Jarvis'te bir problem çıkmış. Hemen onu gidip tekrar programlayayım. Allah Allah, bizi rezil etti ya. Kahve içiyormuş. İnanmıyorum ya. Kahve. Ne demek bu ya?
Evet Demir Adam, oyuncağımızı tamamladık. Artık arkanı dönebilirsin.
Gerçekten mi Cengo? Çok heyecanlıyım. Neye benziyor acaba? Oo, gerçekten güzel olmuş. Ellerine sağlık Cengo. Cengo abi, şöyle oyuncağı yaklaştır da arkadaşlar görsün. Evet arkadaşlar, bu bir Cengo abinin dediği gibi bir uçak değil. Bu benim denizde hızlı bir şekilde ulaşımımı sağlamak için tasarlamış olduğum jetbot. İşte görmüş olduğunuz gibi Stark Enstitüsü'nün amblemi ve içinde minyatür ben. Gerçekten güzel gözüküyor. Ayrıyeten bunu bir tarafa koyalım ve kılavuzumuza baktığımız zaman değişik şekillerde değişik uçak modelleri, jetbot modelleri yapabiliyorsunuz. Artık bu sizin hayal gücünüze kalmış. Sadece tek bir modelle yetinmeyin. Eğer ben öyle yapsaydım demir adam olamazdım. İşte arkadaşlar, böylece heyecanla, sabırsızlıkla beklediğim oyuncağı sizlere tanıtma fırsatı buldum. Umarım oyuncağımı ve videomu beğenirsiniz. Yepyeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, süper oyuncaklarla kalın. Hey, minik ayran, program bitti. Hadi senin bota atlayıp da denize açılalım. Balık sezonu açılmış. Birkaç balık avlarız. Hadi bakalım.
Tamamdır abi.